Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
En sevdiğiniz serilerden mahalle maçıyla karşınızdayız arkadaşlar. Tabii ki de bir tane minik oyuncumuz var. İsmini söyleyebilir misin?
Şans eseri burada bulduk.
Batı.
Batu Gençler Birliği'nde oynuyormuş arkadaşlar. Ama nasıl olacak? Kuzey ile Batu
Dadaşım çıktı.
Dadaş mı?
olacak.
İsim değil.
Salim'le de ben olacağım. Takımınızın ismi?
Ee, alevler olsun mu? Olur.
Bizimki de
Yıldızlar.
Yıldız ne? Alevin karşısı ne?
Buzlar.
Buzlar.
Şimşekler olsun.
Buzlar, buzlar. Alevler buzlar.
Buzlar, alevler, buzlar.
Alevler.
Salim'le ikimiz olacağız.
Dondururuz.
Batu'yla da Kuzey olacak arkadaşlar. Ama biz önceden tabii ki Batu'yu izledik. Öyle bir oynuyor ki arkadaşlar korkuyoruz.
Şimdi sizin takımınızın ismi Buzlar mı?
Çalım geldi mi hayatım?
Buzlar.
Arkadaşlar alevler mi kazanır, buzlar mı? Bu arada da ben hakem olacağım. Çift kamera çekeceğiz. Ben bunlara sarı ka sarı kart, kırmızı kart verdiğim zaman ben de olacağım görüntüde.
İki kale. İki kale oynayacağız. Arkadaşlar gerçek sarı kart, kırmızı kart var.
Arkadaşlar tabii ki de cipskolasına. Sever misin cips kola?
Evet.
Bu maçtan sonra bakalım sizler mi bizi alacaksınız, bizler mi sizi alacağız?
Ama biz yiyeceğiz.
Arkadaşlar ben de hakemim. Söylüyorum, itiraz ederseniz sarı kart. İkinci itiraz kırmızı kart, karşı takıma bir gol sayılır. Bağırma çağırma istemiyorum.
Kaçta biter hocam? Ali Palabıyık.
beşte devre, onda biter. onda bitiren, yenilen gider cips kolayı alır.
Tamam şimdi kalesine taş kağıt makas. Bu kale.
Hayır, öyle bir şey yok. Hakem var burada.
Ha hocam yazı tura mı?
Şimdi yazı turamız yok.
iki yüz.
Şimdi bu kameranın şeyi, gel yaklaş kameracı.
Ön taraf.
Ben öyle mi çekiyorum size?
Ön taraf.
Bu Fuji film yazan yeri kim seçiyor?
Ben.
Bir, ben.
Bura kale.
Tamam arkası benim.
Tamam arkası benim.
Arka stop.
Hayır arkası benim.
Tamam Fuji film benim.
Atıyorum.
Hadi Fuji film.
Yes.
Arkası top dedi.
Bakalım.
Arka stop.
Tamam top ben seçtim.
Dur.
Tamam. Top
Evet.
Topu ver.
sizin, kale sizin.
İlk defa iki kale maç.
Arkadaşlar ben Ali Palabıyık. Çok güzel bir maç yöneteceğim. Kimse bana yorumlara Ali abi haksızlık yapıyorsun diye yazmasın. Bıktım artık. Ben haksızlık yapmam. VAR'a gideceğiz. Kırmızı kart, sarı kart da beni de göreceksiniz. Bu videoya da yirmi bin like istiyorum arkadaşlar devamının gelmesi için. Hadi başlayalım. Evet, maçımız başlıyor.
Sorum olacak. Biz üstleri çıkardık belli olsun diye. Ee, kaleden kaleye var, kaleci var çünkü.
Kaleden kaleye gol yok. Kaleler boş.
Yok. Yok.
Adam geçmeden
Kaleler boş mu?
Kaleler boş olacak Salim.
pas. Adam geçmeden gol yok. Ver topu.
Kaleler boş.
Ver topu.
Bura bizim kale anne, gel.
Arkadaşlar alevler mi buzlar mı? Topu ver.
Ver topu.
Gelsene gel gel kaleye geç.
Nereden başlıyoruz?
Santrayı görmüyor musun?
Batu, senden iyi bir performans bekliyorum. Evet, Arda Güler gibi genç yetenek. İki tane Gençler Birliği'nin oyuncusu.
Kuzey bu ne? Aha, Ali ip çıkmış, tamam.
Başla.
Hadi. Önde bas.
Maç başladı arkadaşlar. Kuzey.
Oo!
Batu'ya verdi. Meral kesti. Meral geliyor. Meral yürüyor. Batu kesti. Korner.
Ne yapıyor bu?
Devam.
Şey diyeceğim, el var mı kalede?
Kalede var el.
Ay nasıl
Devam dedi.
Ver.
oynuyor?
Devam devam.
Korner demedin mi?
Korner yok.
Yok Salim
E korner dedi.
Üç korner bir penaltı.
yok.
Kuzey'den Batu'ya. Batu, Batu.
Arkadaşlar
Meral'e bir çalım attı Batu. Salim'i de geçti. Rövaşata çekti.
ne yapıyor?
Mükemmel oynuyor.
Sen ne yapıyorsun Batu?
Alevler kimde?
Hocam ceza sahasının içinden gelemez.
Alevler çok iyi oynuyor arkadaşlar. Şimdi Salim'de top. Salim Kuzey'i geçti.
Salim at. Salim at.
Kuzey'i yatırdı.
Ben sana atarım.
Batu'nun karşısında. Batu'ya da bir çalım attı. Vurdu. Kuzey karşıladı topu. Batu gidiyor.
Gel bana gel direkt. Al gördün.
Top Kuzey'de. Kuzey. Kerem Aktürkoğlu gibi, Arda Güler gibi oynuyor Batu ve bir sıfır.
Salim.
Ya sen topun peşine
Sen bana top atmıyorsun.
Batu'nun golüyle bir sıfır Kuzey'in mükemmel pası.
bir kişiyi geçtikten sonra kaleye vurmak var değil mi?
Oyna.
Bir kişiyi geçtikten sonra
Ya bu tek oynayacağım diyor ama ya.
Öyle bir şey yok, oyna.
bir kişiyi geçtikten sonra kaleye vurmak var.
Var. Oyna. Top Salim'de.
Atma ya.
Geç içeri ben söyleme.
Meral pas istiyor, Salim vermiyor. Bencil oynuyor Salim. Mükemmel bir pas attı. Meral çevirdi topu.
Gel bana geri gel.
Ve Kuzey kaptı.
Ya uf.
Vurdu, dışarı attı.
Ya şöyle doğru düzgün pas versene.
Böyle at.
Maç bir sıfır önde. Kuzey'den mükemmel pas Batu'ya. Batu'dan Kuzey. Kuzey'den bir çalım. Kuzey karşı karşıya Salim'le. Batu'ya attı. Ve ikinci gol. Muhteşem anlaşıyorlar iki tane Gençler Birliği'nin oyuncusu.
Bak gördün mü nasıl oynuyorlar?
Salim.
At at at.
Salim sinirlendi. Sinirlendi, Meral'e attı. Meral oynayamıyor.
Ya hocam.
Devam.
At at at.
Devam. Salim. Salim Kuzey'e geçmeye <laughs> çalışıyor. Minicik çocuklar Salim'i yeniyor. Vurdu ve gol. Golün adı Salim. Meral'cim ne, ne kötü oynuyorsun ya.
Ne yapayım?
Evet.
Nefes nefese kaldım valla.
Cipsi kolayı kim hak edecek bakalım.
Çalımı yeme. Topu aldığın an bana.
Kuzey Batu'ya pas atacak mı? Çalım attı. Karşı karşıya. Vurur mu? Dışarı attı. Batu'ya atsa belki goldü.
Arkadaşlar spikerliğim nasıl? Salim yoruldu arkadaşlar. Buradan fark ediyoruz.
At at.
üç dakikada yoruldu.
At bana ya.
Ya senin yanına nasıl atabilirim?
Salim'den bir çalım. Salim vurdu, iki iki yaptı.
Yukarıda çık.
Hocam uzaktan oynayıp oynayıp duruyor.
Uzaktan vurabilir, seni çalımlıyor. Sen çalımı yediğin zaman kalede biri yakın dursun.
Ya kardeş bas.
Batu'dan bir çalım. Batu Meral'e çalım attı, vurdu. Salim kurtardı. Salim. Salim gidiyor. Kuzey kesti, dışarı attı Salim.
Ya bana atsana ya.
Ya sana atayım, niye defanstasın ya?
Vallahi yakalayamıyorum bunu.
Maç iki iki arkadaşlar. Türk uy, beşik attı ama geçmedi. Batu ikinci korner, üçüncü korner penaltı. Üç korner penaltı. Kuzey.
Anne yeme, çalım atacak sana, yeme.
Kuzey'den Batu. Duvar pası yaptılar. Karşı karşıyalar. Karşı karşıya Batu beşikten atmaya çalıştı. Salim kurtardı. Salim gidiyor. Salim üç mü yapacak?
Ya
Salim boş kaleye atamıyor.
bana atmıyor ya.
Puh! <laughs> Boş kaleye atamadı. Batu'dan Kuzey. Kuzey. Çok iyi hakemlik yapıyorum. Hiç faul çalmadım bugün.
Bas bas bas.
Karşı karşıya Kuzey. Pas atsa pas atmıyor Kuzey. Kuzey bencil oynuyor.
Hadi hadi hadi. Hadi. Denedim olmadı.
Ya hakem girmiyor ki.
Salim. Bedavacı Salim. Boş kaleye atmaya çalışıyor.
Baba hakem şey değil, tek taraflı olur.
Kilodan koşamadığı için. Meral bayılacak birazdan. Tansiyonu düştü. Dombik Meral.
Hayır.
Kuzey. Kuzey'den nefis pas vurdu. Dışarı attı.
Git arkaya git, arkaya git bana.
Salim. Salim geçebilecek mi? Salim üç iki yaptı.
O ne? Ne yapıyor?
Namaz kılıyor. Evet arkadaşlar üç iki, iki sıfırdan üç iki oldu maç. Bir çalım attı. Karşı karşıya pas atar mı arkadaşına? Kendi vurdu, gol. üç üç.
Salim bana at, Salim.
Salim hemen çıkıyor. Salim tek başına oynuyor.
Korner.
Korner, penaltı. üç korner, penaltı ve devam ettirdi. Sarı kart verecek şimdi.
Niye ya?
Hakem Meral'i yanına çağırdı.
Ama golüm çok güzeldi ya.
Sarı kart yok.
Sayalım bence.
Sarı kart veriyorum, uyarım. Biz sarı kart daha yersen kırmızı kart. Geç yerine.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ama nasıl gol attım lütfen. Sizler de bu golümü şöyle alkışlayın.
Evet arkadaşlar üç korner bir penaltı dedik.
Sen at.
Topun başında Meral.
An.
Plase vur.
Burun gibi alan.
Köşeye bak.
Burun diyor. Ne yapıyorsun? Bir o hocam ver bir tane daha penaltı. Sabahtan beri burada.
İtiraz etme.
Ama bak arkada olması lazım değil mi? Bak ben arkadayım ama.
Gel buraya gel. Gel. Gel gel gel. Niye itiraz ediyorsun?
Hocam özür dilerim valla.
Bak ama böyle olmaz.
Hocam tamam özür. Tamam.
Hocam, hocam, hocam lütfen, lütfen affedin. Hani böyle yapıyorlar.
Hocam kart silelim. Vara bakalım kart silelim.
Her zaman futbolculara bir tane sarı kart yedi mi diğerleri
Lütfen, lütfen,
Haklı
ne diyor çok
bak
değil mi?
merak etmişimdir.
lütfen fair play, lütfen.
Anladım da ama affedin ya, affedin ya ama
İtiraz etme. İtiraz etme.
Hocam
olmaz.
Hatalısın, geç.
skor kaç kaç?
Futbolcular böyle yapıyor ama olmaz hocam.
Geç. İki.
Hep merak etmişimdir.
Ya he he.
Bir futbolcu kart yedi mi diğerleri ne diyor diye. Demek ki bu. Hocam.
Oo.
Gel.
Yok bir şey demedim.
Bak seni uyarıyorum.
Tamam.
Geç yerine.
Tamam.
Buzlar üç, alevler üç. Topun başında Meral, kalede Batu.
Vur. Anne. Öyle vurulmaz.
<laughs> Lan ikinci direk.
Hocam offside offside.
İki, devam, devam.
Offside.
İtiraz etme, yürü. Salim vurdu, mükemmel bir gol.
Icardi.
Mükemmel bir gol attı Salim.
Efsaneydi. Efsane.
dört iki maç.
Batucuğum yetişemedin ama.
Alevler yeniliyor. Oyna. Arkadaşlar mükemmel bir maç oluyor. Türk ve Beşiktaş'ta olmadı. Türk Telekom Arena'da. Sağ statta elli bin kişi var arkadaşlar. Mükemmel bir pas attı. Meral vurabilecek mi? Meral vurdu, dışarı attı.
Korner değil mi?
Korner değil, dışarıda vurdu. Oyna. Top kuzeyde. Kuzeyden bir çalım. Kuzey Batu'ya oynarsa gol olur. Batu'ya oynayamadı. Salim gidiyor.
İlk yarı biter.
Zaniolo.
İlk yarı.
Oy iyi burnum. Evet.
Meral'cim bu performans çok iyi bugün. Ne düşünüyorsun?
İyi. Ee, birazcık zorlasa da beni ama güzel.
İki gol kaçırdın hocam.
Ama bununla bu var ya beni çok zorluyor. Bu ikisine yetişemiyorum arkadaşlar.
Bunlar biraz paslaşsa iyi oynayacak. Kuzey tam sonda pas atıyor öyle.
Salim biraz bencil. Salim biraz bencil oynuyor.
Ben kazanmaya oynuyorum bak.
Ama bana da atabilir.
Sana?
Ben oraya gidiyorum.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Alevler mi, buzlar mı?
Buzlar.
Şimdi bizim hatamız yok aslında. Çünkü biz hem paslaşarak oynuyoruz.
Siz çok güzel aynen.
Şimdi söylüyorum. Bir sarı kartım var. Bir sarı kartım var.
Yanarız.
Yerseniz ikiniz de iki gol sayılır.
Ama hocam bakın şöyle bir şey yapıyor. Mesela biz pozisyona gidiyoruz. Dışarı çıktığında top biz onu bekliyoruz. Ama bu...
Allah!
İkinci yarı başlıyor.
Arkadaşlar şimdi plan yapacağız. Bak anne ben Bessi okuyacak bir adamım. Teknik direktör olacağım ileride Allah izniyle.
Tamam anladık. Ben okuyacağım.
Şimdi benim bacağımla arkadaşlar sol bacağımla Şey sakatlık yok. Ama böyle korkunca bazen atıyor, koşamıyorum fazla.
Ya sanki bana on yıldır futbol oynuyor.
Şimdi bak Kuzey ne yapıyor sana gelince biliyor musun? Sen ortada olacaksın. Ben kalede neden duruyorum? Kaleyi boş buldum mu atarım. Şöyle geç. Sen ayağını koyacaksın. Eğer arkadaysan bana pas atacaksın.
Tamam.
Sonra ben birini geçip kaleye, birini geçip kaleye.
Tamam.
Çalınmalı mı?
Evet çocuklar, onlar bir plan yaptı. Sizin planınız nedir?
Şimdi bizim planımız şöyle. Yine aynı taktiği yapacağız. Ben koşacağım koşacağım annem çalımlayıp. Sonra ben tam şuraya gideceğim. Vuruyormuş gibi yapacağım arkadaşlar. Sonra ben Batu'ya vereceğim. Batu da kaleye gömçürecek.
Hadi bakalım, siz bu maçı alacaksınız.
Hadi.
İkinci yarı başlıyor, maç beş üç. onda biter arkadaşlar cipskolasına mahalle maçı. Salim. Salim iki kişinin arasında.
Galiba. Hocam hocam hocam.
Kuzey bastırıyor.
Galiba.
Gel bana geri.
Gel gel gel, faul.
Hocam yani.
Kuzey'e faul yaptı. Serbest vuruş.
Kalede ben varım.
Tamam ben de geliyorum.
Kuzey. Çak bence. Topun başında Batu. Uy. Falso verseydi o top girerdi. Salim topun başında. Maç beş üç. İkinci yarı başladı. Aşırttırma attı. Kuzey kaptı. Kuzey. Kuzey. Kuzey Batu'ya attı. Batu vuramadı. Birinci korner.
Korner yok bizde top.
Korner üç korner penaltı.
Sen bana ver, sen arkaya koş. Sen bana ver, arkaya koş.
Salim.
Allah Allah.
Salim Kuzey'i çalımlamak istedi ama Kuzey müdahale etti. Salim bir çalım. Bir çalım daha. Oyna, hiçbir şey yok.
Bana atmıyor ki top ya.
Tek başına oynuyor.
Ben öyle geziyorum sahada.
Sen kimsin?
Anne hadi.
Kuzey. Kuzey'den bir çalım. Kuzey kaptırdı. Salim karşı karşıya. Salim vurdu, gol. Kuzey'in hatası.
Hocam ben top kaleye atıyorum.
Kuzey'in hatası.
Bak. Bak. Vuruşa bak.
Salim bugün estiriyor.
Ama kendini oynuyor.
Salim'e bugün mükemmel bir oyun sergiliyor Salim. altı üç. Şimdi başladı. Pasajlar Batu gidiyor. Batu vurdu, kurtardı.
Faul! Faul! Faul elime vurdu.
Gol.
Kaleci dokunulmaz değil mi?
O neydi ya?
Gol.
Kaleci dokunulmaz değil mi?
Çok güzeldi.
Kaleci dokunmaz, elinden kaçırdın.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, ne yaptım söyleyeyim mi?
Salim yani topu alamadın ya.
Böyleydim. Topu şurama aldım, çevirdim, öyle vurdum.
altı dört mükemmel bir anlaşma, paslaşma. Salim. Salim attı. Gol girer mi? Kuzey çıkardı topu.
Anne geri.
Batu geldi, aldı topu Meral'den.
Ben çok korkuyorum.
Batu gidiyor. Batu bir çalım. Kuzey'e verdi, mükemmel bir gol daha. Bekle, gel gel gel. Hayırdır? Adamlar yerine geçmiyor. Şey, bedavacı gibi.
Hadi.
altı beş.
Altı hocam.
Hayır, altı beş.
Altı beş.
altı üçte iki gol attınız. Arkadaşlar nasıl yönetiyorum maçı? Buna yirmi bin like gelirse arkadaşlar bir daha çekeceğiz. Çok seviyorsunuz bu seriyi. Salim topun başında. Meral ileride.
Kuzey geldi. Pres yapıyor Kuzey. Kuzey geçittirecek mi Salim'e?
Hadi beni bırak.
Batu markaj yapıyor Kuzey'e, bir çalım attı. Vurdu topa, Meral'e değdi. Devam. Out.
Sen nasıl oynuyorsun?
Out out.
Sen bana mı diyorsun lan diye.
Out. Out baba.
Salim'e diyorum Salim.
Baba out, kaleci vuruş değil mi?
Oyna. Kuzey çalım yedi Meral'den. Hiçbir şey yok, oyna. Salim. Salim markajda ama yakalandı teke tek. Batu gidiyor. Batu vuracak mı? Karşı karşıyalar. Oyna.
At at at.
Devam. Kuzey hiçbir şey yok, kalk.
At bana bana at bana, bomboş bura.
Ve Meral karşı karşıya. Kuzey yetişti ve gol.
Gol! Gol! Pası gördün mü?
Ya.
Gol Meral'den.
Pası gördün mü?
Ya.
Tombiş Meral'in golü.
Ya.
Ödeniyor mu?
Tamam.
yedi yedi beş.
Anne bas bas.
Batu gidiyor. Batu karşı karşıya. Batu vurdu. Kaleci.
At at bana. At.
Evet kaleci gel buraya.
Hocam hemen gidiyor. Sarı kart.
Şaka yaptım. <laughs>
Gel bana geri.
Salim nasıl korkuyor sarı kart vereceğim diye. yedi beş maç.
Gel.
Duvar pası yaptılar. Oo Meral'e bak. İkinci, birincisisin, birinci korner ver.
Devam devam.
Hayır.
Hadi değil mi?
Meral'cim kaşınıyorsun herhalde.
Biz yerleşik öyle başlayın.
Evet.
Başla.
Anne adamı tut adamı.
Kuzey karşı karşıya Meral'le. Meral'e bir Meral'i geçemiyor bugün Kuzey. Meral'i geçemiyor. Bir çalım attı. Batu'ya ver topu, çok açtı ayağından. Çıkmadı, çıkmadı, oyna.
Çıkar.
Çıkmadı. Çıkmadı. Batu karşı karşıya. Batu ikinci ikinci korner.
Çıkmadı.
Kendi ver.
Oyna.
Korner korner.
Koş.
Meral karşı karşıya. Meral atı. Kuzey geldi.
Vur. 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 Ver.
Bu mükemmel bir pozisyondu arkadaşlar.
Kırmızı.
Şimdi ben VAR'a gitmek istiyorum.
Aa.
Penaltı mı?
Ah karnım.
Hocam gerçekten topu attı.
Şimdi arkadaşlar hep beraber VAR'a gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi pozisyonu izledim. Bir de VAR'a gidiyorum. VAR'a bakıp geleceğim.
Hiçbir şey yok hocam.
Hocam ben hala.
Ayağım falan hep gitti.
Penaltı mı, topa müdahale mi?
Arkadaşlar.
Kuzey penaltıysa kırmızı kart versin.
Arkadaşlar ne yapıyor adam biliyor musun? Tutuyor tutuyor ilk başta o faul. Ama bir de kayıyor.
Hayır.
Kaydığı yeri gördük.
Evet.
Ne? Ne?
Penaltı.
Uhu!
Yedi kırmızı.
Penaltı. Ben kaleci benim.
Kullanırım.
Penaltı arkadaşlar.
Ben kullanıyorum, öbürünü sen kullandın.
Son, son adamı yıktın orada.
İyi tamam sen.
Arkadaşlar penaltı. Geç.
Çok kötü düştüm ben.
Kırmızı kart. sekiz beş maç. Arkadaşlar ben pozisyonu izledim. Siz de, size de tekrarını izlettim.
Kaç kaç?
Sizce penaltı mı? Ben şöyle yorumluyorum. Ben ilk zannettim ki Kuzey topa müdahale ediyor.
Hayır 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 hayır. Yapamam ben, vuramam.
Ama Kuzey annesinin
Bak şöyle.
Ben vuramam.
ayaklarına kayıyor.
Hayır hocam bak ne yapıyorum söyleyeyim mi?
Hayır.
Aynı Sergio Ramos gibi kayıyorum.
Topa değemiyorsun işte. Topa değsen vermeyeceğim penaltı.
Sergio Ramos gibi kayıyorum bak şöyle kayıyorum hocam.
Penaltı Meral'in.
Ver.
Buradan kullanacak hocam, çok yakın bura.
Ver ver.
Oradan
Hayır bura orada da.
Hadi at koçum annem.
penaltı yeri orada.
Icardi yazıyor arkasına, benim formamı giymiş bu.
Mauro Icardi.
Ayağımı gösterir misin?
Hadi.
Kanada.
Tamam.
Görüyorsunuz sizler için neler yapıyoruz, o yüzden bir like diyorum.
Hakem adam. Adamsın hocam. Kahve içelim. Hadi. Hadi. Yes!
dokuz beş.
<laughs>
Ya.
Başla. Saldırın hadi çocuklar. Kuzey paslaştılar. Bir pasta. Ve penaltı. Üçüncü korner.
Korner değil baba orası.
Korner.
Şura korner.
Ver. Hayır.
Penaltı mı?
Korner.
Korner, penaltı.
Şura baba.
Korner.
Şura korner. Şura korner o.
Hayır penaltı.
Korner. Gel.
Koy.
Şura değil.
Gel.
Penaltı koy.
Evet arkadaşlar gel buraya.
Ama bizim oraya kaç tane geldi?
İtiraz ediyorsun sürekli.
Tamam.
Seni uyardım. Sarı, ikinci sarı, kırmızı kart.
dokuz altı mı?
dokuz altı maç.
Penaltı kale.
Şimdi penaltı. üç korner penaltı diyorum. Diyor ki bana. Pen korner değil. Kuzey bu şans senin için çok önemli.
Salim çıkarsın.
Maç dokuz altı.
Hatırla kaleciliklerini hatırla.
Neymar gibi geleceğim.
Kenara vur. Üstüne vurma, devam et.
Devam et Batu.
Ya sen ne biçim ne biçim oynuyorsun Kuzey ya.
Hocam ayak kaldırdı hocam. Ayak kaldırdı. Hocam hocam hayır. Bir saniye bir saniye. Atıyor orada ayak kaldırdı.
Güzel. Güzel.
Şöyle yaptı.
Dur dur dur. VAR'a gideceğiz.
Atıyor böyle yaptı.
Hayır istediğini.
Kulağıma bir şey, bir saniye kulağıma söylüyorlar.
Bu da her saniye vara gitmek için numara yapıyor.
Kulağıma söylüyorlar. <laughs> VAR'a gideceğiz, orada bir ayak kaldırma var.
Adamım benim ya.
Ayağını kaldır yoksa ben alacaktım.
Bekle bekle. Bak çocuk da diyor.
Tamam bak izle gel.
Taban kaldır diyor.
Dizdim dizdim. <laughs>
Arkadaşlar ben VAR'a gidiyorum.
Arkadaşlar eğer, eğer taban vermezse maç bitiyor. Bir de şöyle bir şey var. Hatırlıyorsunuz bir pozisyon olmuş Galatasaray Fenerbahçe maçında. İrfan Can tabağını kaldır.
Adamın ayağına vuruyor orada.
Gol.
Tabanını kaldırıyor.
Ya nasıl?
İkinci sarı.
Yes!
Kırmızı kart.
Ya gol attım ben.
Yes!
Niye sesini çıkarmadın?
Açıklıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Normalde maç bittiydi. E, Batu'ya taban kaldırıyor. Bir sarı kartı vardı. İkinci sarı.
Orada niye söylemedin?
Kırmızı kart. Geç.
Şimdi mi geldi aklına?
Batu.
Şimdi sıfırlandığı için bir sarı kart daha veriyorum.
dokuz sekiz.
İtiraz ettiğin için.
dokuz sekiz hocam.
dokuz sekiz. Şimdi serbest vuruş.
Hadi Batu.
Çocuklar size bir şey söyleyeceğim. Batu. Batu bu sizin son şansınız. dokuz dokuz olursa uzar. Hadi taktiğinize güveniyorum.
Ya!
Ne hocam, adam kurtarıyor.
Hayır şey üç korner zannettim.
Yeter artık sen de yani.
Pardon hocam.
Hayır. Bak saldırın, gol yerseniz biter. Salim. Salim maçı bitirecek mi?
Çalım attım.
Adam geçmedi.
Çalım attım.
Kendi kendi.
Attı
Bak
Attım çalımı.
bak. Bak.
bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Eksiltmedi. Şöyle yaptı bak. Önünde yaptı. Ben takip ediyorum.
Hocam itiraz ediyorlar ikisi de.
Ay, e, tamam.
Geç, itiraz yok.
Nerede top?
Topu versin o zaman baba.
Bura.
Baştan başlarız.
Topu ver. Tekrar oradan başlar. Bak ne yaptı biliyor musun? Kendi kendine çalım attı. Geçecek, adam eksiltecek. Başta ne konuştuk?
Sen bana pas at diyorum sana.
Çocuklar saldırın. Çocuklar size bir vuruş yapacağım. Bırak. <laughs> Tutmasa doksandı.
Bana pas at diyorum değil mi sana?
Başla. Başla başla. Durumuru yok.
Al al. Al.
Çıktı ikinci korner. Son korner. Devam et. Annenden çıktı. Çocuklar atarsanız uzuyor. Gitsene Kuzey pasa. Hadi ne?
Ya bassana.
Batu. Kuzey attı. Ya Kuzey. Nasıl oynuyorsun ya? Bas bas bas.
Salim.
Salim vurdu.
Beşik.
Evet.
Efsane bir maçtı arkadaşlar. Şu an çok avantajlar yakaladılar arkadaşlar.
Kaç tane kırmızı kart göster. Hala korkuyorum kırmızı kart yiyeceğim diye.
Biz de ikimiz de kırmızı kartlar havalarda uçuştu ama ne olursa olsun
Ama hocam.
Kabullen.
kazandık.
Biz daha iyi oynadık. Ben neler yaptım? üç golümü saymadan üç
Tamam da
Yok güzel.
kırmızı kart.
Evet, bugünün favorisi Salim'di.
hocam orada itiraz etti.
Evet.
Salim'i alkışlıyoruz.
Teşekkürler arkadaşlar.
Topu ona verin.
Batu, Batu, Batu'yu da alkışlayalım.
Evet.
Cips kola alıp
Çok güzel oynadı.
Konuk oyuncumuz Batu.
Efsane.
İyi oynadık.
Batucuğum, e, takipçilerimize bir şey söylemek ister misin?
Abone olun ve takip.
Sen hangi takımlısın?
Trabzonsporluyum.
Aa,
<laughs>
Kardeş takım arkadaş.
adamım benim ya. Şimdi arkadaşlar Kuzey'e gidiyor. Bize cips ve kolalarımızı alıyorlar. Biz de onları güzelce yiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım cips kola almaya. Hadi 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 hadi.
Hadi hadi.
Arkadaşlar bizim cips ve kolalarımızı aldı. Alabilir miyiz?
Mamma mia ya. Kaçım ben onu istiyorum.
Alabilir miyiz? <laughs>
Kaçım ya
Al kardeşim.
Cips ve
bir litre aldım.
Al kardeşim şunu.
kolalarımız.
Maçın oyuncusu için teşekkürler.
Ee,
Maçın oyuncusu
Maçın oyuncusu.
teşekkür ederiz.
Salim Yanık.
Arkadaşlar ben dedim ki maçtan önce.
Bence Salim Yanık değil. Neden söyleyeyim mi? Çünkü çocuk hep şöyle bak.
Ama ben
Ya
Oğlum Cancelo gibi
bir şey yapmak
Kuzey ağlama.
bam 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 kaldırmış.
istiyorum. Ben bir şey yapmak istiyorum.
Evet.
Tamam, ne kadar yensek de ben bu cips ve kolayı Batu'ya vermek istiyorum.
Zaten pizza almışlar. Pizza cips arkadaşlar. Kendilerini almış.
Şunu da vereyim.
Al kardeşim.
Vay, fair play bir hareketler ya.
Dostluk kazansın. Önemli olan o arkadaşlar.
Icardi kazansın.
Bu haftanın fair play ödülünü
Gel
Gelin hep birlikte
aldınız.
Batu.
kupa kaldıralım.
Batu gel.
Bunlar kupa gibi. Kupa gibi hadi gelin.
Hadi
Bunu
Hadi bakalım.
şöyle onları şey yapın.
kaldıralım. Üç, iki, bir.
Güzel oynadınız.
Ama yine yenemediler arkadaşlar. Kuzey Ahmet'i aldı yenemedi.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun oldu.
Kimse aldı yenemedi.
Bu videoyu çok sevdiğinizi bizler de bildiğimiz için çektik. Tabii ki devamı gelecek. Eğer biz nereden anlıyoruz biliyorsunuz ki like'lardan arkadaşlar. Eğer çok like gelirse bunun devamını da çekeceğiz.
Like abanın.
Batucuğum bir şey söylemek ister misin son olarak?
Abone olun ve takip etmenizi.
Yerim seni ben. Videomuza çok güzel renk kattın Batu.
Batu yenilince <laughs>
Evet.
Herkes şu anda Batu çok güzel oynadın diyorlardır.
Ve arkadaşlar yorumlara bravo Batu yazmanızı istiyoruz.
Buradan da evet Batu'ya da böyle herkes bir şey yazabilir mi?
Evet.
Çünkü Batu videoyu izleyecek ve yorumları da okuyacak değil mi Batucuğum?
Batu çok güzel bir çocuk.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.